%12, İngiltere'de %10. Lagarde bir de dedi ki spreadleri kapatmak bizim görevimiz değil. Yani bu spread derken İtalyan bono faizlerinin Almanya bono faizlerinin açılmasını kastediyordu. Yani İtalya'nın ödeyeceği borçlanma için ekstra yükten bahsediyordu. Ama bugünkü para sisteminde arkadaşlar her şey rezervlere ve teminatlara bağlı. Siz para yaratmak istiyorsanız, para oluşturmak istiyorsanız bugünkü sistemde belli bir rezerviniz olacak. Bunun kabaca 9 katını para olarak, kredi olarak oluşturabiliyorsunuz. Özellikle bankalar tarafından. Merkez bankalarının ürettiği para sistemde 1 ise bankalar bunun 9 katını üretiyorlar bu sistem sayesinde. Çünkü Merkez Bankası'nın verdiği parayı alıyor bankalar ve bunun üzerine yaklaşık 9 katı kredi üretebiliyorlar. Eğer rezerviniz yoksa veya bu rezerv yerine kullanacağınız teminatınız işte bu bono olabilir veya çeşitli başka kredilerin paketlenmiş biçimi olabilir. Bono derken devlet borçlanma senetlerini kastediyoruz. Diğer krediler derken de mesela mortgage kredileri, ev kredileri veya öğrenci kredileri veya çeşitli şirket kredileri. Bunları paketleyip bir ürün haline getirip bunu teminat olarak kullanıp bunun karşılığında nakit, dolar, euro ya da yen alıp bunu rezerv yapıp bunun üzerine para oluşturabilirsiniz. İşte eğer teminat veya rezerv bulamıyorsanız o zaman teminatsız ve rezervsiz borç almak durumunda kalırsınız ki işte bunun piyasası da en önemli piyasası da Londra bankalar arası piyasa, yani Libor faizinin işlediği piyasa. Buraya gittiğiniz zaman da daha yüksek faiz ödersiniz. Yani bütün sistemde eğer borçlanma imkanınız daralıyorsa bir spread, yani fark vardır. Yani siz daha fazla maliyet ödersiniz. Fonlama maliyeti. İşte şimdi Lagarde biz bu spread işine karışmıyoruz İtalya üzerinden deyince bütün sistemde bu şu anda bütün krediler kapanıp herkes bu rezerve, teminatlara ve dolara saldırdığı için fazla teminatta bulamayanlar bu spreadle borçlanmak durumunda kaldığı için herkes bu spreadlerin kapanmasını beklerken koskoca Avrupa Merkez Bankası'nın başkanı çıkıp biz bu spread işiyle ilgilenmiyoruz deyince bu piyasanın adeta tabutuna çivi çakmak oldu. Belki de ilk çiviyi Lagarde çaktı. Bakalım son çiviyi kim çakacak? Tabii bu Avrupa'daki kötü durum Amerikan piyasası açılınca, Amerikan borsası açılınca oraya da yansıdı ve düşüşler 2000 puana kadar geldi. Bu durumda Fed devreye girdi. Fed'in operasyonel masası New York Fed'den bir açıklama geldi. New York Fed şubesinden. Dediler ki bugün 500 milyar dolar piyasaya vereceğiz repo yoluyla. Teminatlı borçlanma, en ucuz teminatlı borçlanma piyasası repo. Buraya 500 milyar dolar vereceğiz dedi. Yarın ise hem iki tane ihale yapacağız ve burada da toplam 1 trilyon dolar vereceğiz dedi. Yani bu repo piyasasına dolar vermek demek aslında para basmak demek. Fed biliyorsunuz, beni takip edenler çok iyi bilir. 200 yılda bütün Amerikan tarihinde 2008 krizine kadar 900 milyar dolar basmıştı. 2008'de bankaları kurtarmak için bunun 4 katını birkaç yıl içerisinde bastı. 200 yılda bastığının 4 katını. Şimdi ise diyor ki Fed, ben bir günde 200 yılda bastığımdan daha fazla para basacağım. Repo piyasasına vereceğim. Böyle korkunç bir durumdayız ve buna rağmen hala Amerikan piyasası durulmuş ve pozitife geçmiş değil. Bakın Dow endeksi biraz önce 1600-1500 puanlara kadar çekilmişti kayıplar 2000'den. Şimdi tekrar 1700 puana geldi. Çünkü arkadaşlar bu ne bir borsa çöküşü olayı, ne bir olayı, ne de bir petrol şoku olayı. Bu repo piyasası zaten hatırlarsanız beni takip edenler bilirler. Ta 2019'un Eylül ayında patlamıştı. Yani teminat bulamayan işte bu para üretecek kuruluşlar, bankalar ya da fonlar teminatları kabul edilmediği için, getirdikleri teminatlar riskli bulunduğu için, çünkü kendileri riskli bulunduğu için, bu kredileri ödeyemeyecekleri düşünüldüğü için repo piyasasında red yemişlerdi. O yüzden repo piyasasında faizler 2008 seviyelerinin üstüne çıkmıştı ta Eylül ayında. Yani ortada ne petrol hiçbir şey yokken. O krizi aşmak için Fed yeniden para basmaya başlamıştı. Günlük çok yüksek miktarlı repo ihaleleri yapıyordu. Ama hiçbir şey çare olmadı. Bu bir dağın tepesinden adeta kar topları koptu o Eylül ayında. Görülür oldu bunlar. Kopan kar topları ve şimdi de bir çığ oldu, üzerimize doğru geliyor. Ne oluyor peki? Şimdi bütün sistem belirli rezerv ya da teminatların dayanağında 9 katı kredi üretilmesiyle oluşmuş bir sistem. Mesela düşünün ki, bu kolay anlaşılır bir örnek olduğu için tekrar vereyim. Siz bir ülkede vatandaşlar bankalara gidip döviz, mesela dolar alıyorlar. Siz bankaya gittiğinizde bankanın elinde bütün müşteriler geldiğinde tedbir olsun diye ayırdığı bir %10'luk rezerv varsa vereceği krediye oranla bunu da Merkez Bankası'na yatırdıysa elinde dolar olmasa bile size dolarınız varmış gibi hesabınıza dolar yazabilir. Yani bir anlamda size dolar kredisi açmış olur.
Bütün firmalarda, bütün bankalar, bütün fonlar da aynı mantıkla birbirlerinden borç alıyorlar. Mesela bir banka bir başka bankaya gidiyor. Sizin tıpkı dolar almanız gibi o da dolar kredisi alıyor mesela. Onun için de banka elinde gerçekten dolar olmasa bile bir dolar kredisi açıyor ve böylece para arzını genişletmiş oluyor. Ama gerçek dolar ortada yok. O banka, o firma, bu bir normal fabrika, bir üretim tesisi de olabilir. Hadi ben bu kredimi senden tamamını taksit taksit değil de hemen ver bana dese ortada böyle bir para yok. Çünkü o bankada, o fonda, bu krediyi açan teşkilatta böyle bir para yok. İşte şu anda ta biz 2015'ten sonra Fed, bakın ta 2015'te Fed yeniden faizleri arttırmaya başladığında şu kadar faizleri arttırmıştı. İşte bu dönemden beri fonlama maliyetleri çok arttı. Şurada Fed 2008 krizinden önce fonlama maliyetlerini 1'den 5'e çıkarmıştı. Yani 5 kat arttırmıştı. Burada ise fark edilmedi ama 0.1'den 2.5'a çıkardı. Yani 25 kat arttırdı. Çok korkunç bir miktarda fonlama maliyetlerini arttırdı. Bu da işte bu kredilerin kapanmasına, herkesin o kredileri kapatmaya çalışmasına, geri çağırmaya çalışmasına neden oldu. Ve ta 2019'dan beri bu yavaş yavaş başlayan tepeden aşağı doğru gelen kar taneleri, kar topu oldu. Eylül 2019'da biz bunları kar topu şeklinde görmeye başladık, aşağı yuvarlandıklarını. Şimdi de bu virüs ve petrol şoku gözümüzü açınca bir çığın bize doğru geldiğini görüyoruz. Bu olayın şu anda gerçek dünyada yansımaları başladı. Bakın Boeing kredisini geri çağırdı. 13.8 milyar dolarlık bir kredi. Dedi ki krediyi veren kuruluşa ben paranın hepsini hemen istiyorum. Daha önce bunun 7 milyar dolar kadarını almıştı. Dedi ki hocam durum çok tehlikeli. İşte zaten ile havayolu sektörünün durumu belli. Ben bu 13'ün hepsini hemen kullanmak istiyorum. Bakın anlattığımın aynı birebiri. 63. ve 65. bölümlerde de ben bunu anlatmıştım. Yine Boeing'in dışında Hilton Otelleri ve Wynn Resorts. Bunlar da ve bunlar gibi birçok firmada, bakın bu Bloomberg'un bir haberi, şu anda kredilerini çağırıyorlar. Bize bu paraları ödeyin diyorlar. Biz bu kredileri almak istiyoruz diyorlar. Böyle olunca ne oluyor? Bir sürü firmaya, bir sürü fona bu akım başladığı için herkes bu olmayan dolara, kredi olarak yaratılmış ama ortada gerçekte var olmayan dolara ulaşmaya çalıştığı için bu fonlar da ellerine teminat olanlar repo piyasasında para bulmaya çalışıyorlar. İşte o yüzden repo piyasası patlamış durumda. Teminat olmayanlar da Londra'da bulmaya çalışıyorlar. Yani Libor piyasasında. Bu FRA da Libor'un forward'ı, yani gelecekteki değeri ne olacak diye gösteren şey. Bu OIS de teminatlı borç alırsanız uygulanacak olan dolar faizi. Bakın Bu fark, işte spread, Lagarde'ın bizi ilgilendirmez dediği şey 2008 krizinde görülen seviyelere çıktı. Avrupa bankacılık krizi seviyesini şu anda aştı. Yine ikinci bir bunların fon bulabileceği piyasa uluslararası döviz swap piyasası. Burada da başka bir döviz verip dolar alabilirler. Fakat dolar almak istedikleri zaman bunun bir farkı olacak. Dolar kıtlığı varsa bu da negatif olarak gözüküyor. Bakın bu da son derece sert bir şekilde aşağı doğru geliyor. Dolar kıtlığı, dolar fazlalığı, global basis swap. Dolarla başka para verip de döviz piyasasında borç almak istediğinizde, swap yapmak istediğinizde karşınıza çıkan spread, fark. Muhtemelen bu QE'ler de, repolar da işe yaramayacak arkadaşlar. Çünkü bankalar artık birbirlerine güvenmiyor. Finansal kuruluşlar birbirlerine güvenmiyor. Bu virüs ve bu CVD ve bu Çin kaynaklı malum CVD olayı ve petrol şoku dolayısıyla kimsenin aldığı borcu ödeyemeyeceğini düşünüyorlar ve ne kadar siz bunlara likidite basarsanız basın, bankalar bunu rezerv olarak kullanıp üstünde 9 kat kredi oluşturmaya yanaşmadıkları sürece büyük bankalar karşı tarafta risk büyüdükçe bu sisteme girmeyecektir. Peki ne olacak? Şimdi çok tehlikeli bir döneme geldik. Neden? Daha önceki bazı yazılarımda ve belki videomda da bahsetmişimdir. O kara pazartesi günü değer kazanan tek bir şey vardı. Devlet tahvilleri, özellikle de Amerikan devlet tahvilleri. Çünkü her şey satılıyordu. Yerine doların yerini en iyi tutacak olan Amerikan devletinin çıkardığı borçlanma tahvillerine, dolar cinsi bonolara insanlar saldırıyordu ve onların faizleri düşüyordu, değerleri artıyordu. Öyle bir ters ilişki vardır. Bugün New York Fed bu 1 trilyon dolar, 1,5 trilyon dolarlık yeni finansal müdahalesini açıklarken çok ilginç bir cümle kullandı. Burada biz borsanın düşmesini dolayısıyla bu işi yapıyoruz demedi. Dedi ki temporary disruptions in treasury financial markets. Yani hazine bonosu piyasasındaki bazı bozulmalar. Geçici tabirini kullandı ama bu çok tehlikeli bir durum. Neden? Amerikan hazine piyasasında bozulma demek Amerikan tahvilleri satılmadı demektir. Yani Amerikan devleti borçlanamıyor demektir. Yani bu hazine bonoları da satın alınmıyor demektir. Gerçekten de öyle. Bakın dünkü tabloda Amerikan 10 yıllık hazine bonosu faizleri nasıl kara pazartesi düştüyse bir anda tırmanmaya başladı. Atak yaptı yukarı doğru. Bu çok düşüktü. 0.60'lara kadar düşmüştü. 0.80'e tırmanması çok büyük bir tırmanış. Birçok fonu çok ters durumda bırakacak, batırabilecek bir şey.
Hem hisse senetlerinin hem bonoların böyle toplamda değer kaybettiği tek bir zaman oldu son zamanlarda, son dönemde. 2008 krizi, bakın oraya gelmiş durumdayız. Ve bu da çok uzun vadeli Amerikan bonolarındaki future'ların düşüşü. Bu da görülmüş bir hareket değil. Çok nadiren bu kadar büyük satış olur bu kadar uzun vadeli Amerikan bonolarında. Peki ne oluyor? Yani Amerikan devleti bile borçlanamayacak mı? Hazine bonoları bile satılıyor mu? Her şey satılıyor ve insanlar, firmalar, kuruluşlar sadece gerçek nakit dolara ulaşmaya çalışıyorlar. Amerikan devletinden şüphe duyduracak, Amerikan devleti bile krize girer dedirtecek olan şey nedir piyasalara? Arkadaşlar çok ciddi bir olay var. Haaretz gazetesinde çıkmış bu haber ama Reuters mahreçli. Geçen hafta Başkan Yardımcısı Pence ve Amerikan Başkanı Trump Brezilyalı bir heyetle görüşüyorlar ve burada Brezilya hükümetinin bir sözcüsü var. Şu fotoğrafta görülen kişi, bu arkadaşın testi pozitif çıkıyor arkadaşlar. Yani şimdi hem Pence hem Trump çok ciddi şüphesi altındalar. Belki de piyasa şu anda dünden beri bu dedikoduyla çalkalanıyor ve bu haberi fiyatlıyor. Bu durumda da ne oluyor? Herkes her şeyi satıyor ve dolara hücum başladı. Bakın DXY de çılgın gibi yükselmeye başladı. Peki bu durum ne kadar sürer? Burada iki tane şık var arkadaşlar. Ben söylüyordum size son yayınlarımda, özellikle son 6 aydır belki. Ben bir kriz olmasını tahmin ediyorum 2020'de ama kriz olmasını aslında istemiyorum. Çünkü kriz olmasın, Fed korkunç miktarda para bassın ve altın, gümüş ve bitcoin sağlam paralar, üretimi sınırlı paralar yükselsin istiyordum. Şu anda altında, gümüşte, bitcoin'de satılıyor. Diğer her şey satıldığı gibi sadece dolarda, gerçek dolara bir talep var. Bunun böyle olacağını da daha önce konuşmuştuk. İlk önce krizde dolara atak olacağını belirtmiştim. İki tane yol var şimdi arkadaşlar. Ya Fed bu işi toparlayamayacak, ECB gibi kötü bir performans ortaya koyacak ya da yapılan QE'ler de bir işe yaramayacak ve sistem tamamen, finansal sistem tamamen kilitlenecek ve çalışmaz hale gelecek. O aranan dolar, gerçek dolar hiçbir yerde bulunamayacak. Doların değeri çok artacak ama kimse onu bulamayacak. Hani nasıl diyorduk, altın gümüş elinizde değilse sizin değildir diye. Dolar için de bu geçerli olacak. Kağıt para olarak elinizde tutamıyorsanız, ki CVD yüzünden elinizde kağıt dolar tutmanız da tehlikeli.
Bu dolar bulunamayacak ama her yerde çok pahalı bir hale gelecek. Bu sefer ne olacak? Bu dolar çalışmıyorsa çalışan ortadaki para birimleri yani altın, gümüş ve bitcoin'e hücum başlayacak belli bir süre sonra. Tabii ama bu süreç çok acılı geçebilir. Yani 2008 krizinde gümüş bir ara %50 değer kaybetmişti, hatırlatırım. Daha sonra 5 kat artmıştı. Ya da ikinci seçenek, Fed korkunç miktarda para basacak. Daha önce 2008'de 900 milyardan 4 trilyon dolara çıkmıştı. Yani 3.6 trilyon dolar basmıştı. Yani 4 katını basmıştı. Bu sefer de 4 trilyondan yine en az 4 katı 16 trilyon daha basacak ve 20 trilyon dolara çıkacak. Yani kendi bir yıllık üretiminin %100'üne çıkacak. Bu durumda Japonya ve Avrupa çoktan onlar, Avrupa kendi üretiminin %40'ında, Japonya %100'ünde zaten. Onları düşünün, onlar çok daha fazla. Belki Japonya üretiminin %200'üne çıkacak para basma olarak. İsviçre keza öyle, şu anda %120'sinde, belki %240'ına çıkacak. İşte bu özellikle Japonya ve İsviçre gibi noktalardan parasal erime ve hiperenflasyon ya da çok yüksek enflasyon başlayacak ki bu da işte end game dediğimiz, yani iki türlüsünde de sonuçta altın, gümüş, bitcoin'in, sağlam paraların bu sınırsız basılan paralara karşı sonuç itibariyle değer kazanması gerekiyor. Benim başından beri görüşüm bu şekilde. Dediğim gibi bu sadece benim şahsi görüşüm. Şimdiye kadar hep anlattım. Tabloyu size sunuyorum. Karar size ait.